Selam hidayete tabi olanlara. Bugünkü konum e, Ali Kara koronadan ölmeden önce e, Nisa suresi altmış dört inşallah o ayet açıklıyordu. İşte Resul'e itaat ayeti. Dedi ki kendisine şeriat verilmeyen Resul'e itaat etmeye gerek yok. Çünkü elimizde kitap var. Biz kitaba göre ondan sonra şeriat üzeri hareket edebiliriz demişti. Ben de o zaman ona bir on dakikalık bir reddiye yapmıştım. Akabininde başka videolar da yaptım. Ondan sonra Nebi Resul kavramlarını, işte Mehdi Aleyhisselam'ın Resul, Resul olduğuna dair ayetlerin falan e, izahlarını yaptım. Hadislerle destekledim. Delilleri ortaya serdettim. Arkasından e, o zaman şeyi okumuştum. E, Nisa suresi değil de Araf suresi ya da Ali İmran suresi yüz elli bir, yüz elli iki, yüz elli üçüncü ayetler. Orada Allah diyor ki onlar Allah ve Resullerini inkar ederler. Allah ve Resullerin arasını ayırmak isterler. Biz bir kısmına iman eder, bir kısmını da inkar ederiz. Gerçek kafirlerin ta kendileri onlardır diyor Allah. Yani Allah ve Resullerini inkar edenler ateist ve deistler. Ondan sonra e, Resullerin ayırmak, arasını ayırmak isteyenlerin de kafir olduğunu beyan ediyor aynı zamanda ayet. Ben bu şekilde reddiye yapınca Ali Kara bir tutuşmuştu o zaman. Ondan sonra sonra arkasından koronadan vefat etti. Yani öldü. Öldü. Ben de o zaman e, baktım Ali Kara'nın, tamam mı, bu küfründen açık, aleni ortaya koyduğu bu küfründen e, beyan, döndüğüne dair bir beyanı olmadığını gördük. Tek ben değil, Ahmet Alçay Mehdi Aleyhisselam da aynı şekilde. Sonra biz arkasından dedik ki Ali Kara kafir olarak öldü. Sonra ben o sıralar işte son o ve öldükten bir haftalık bir süreç içinde Facebook'ta Ali Kara'nın on beş yirmi yıllık bir talebesi varmış. Bu talebesi de Ali Kara'nın işte e, şehit olduğu yönünde böyle. Ondan sonra ona metiyeler dizdiği bir yazısına denk geldim. Ondan sonra işte benim üzerimde şöyle hakkı var, böyle hakkı var, şöyle alimdi, böyle alimdi falan övüyor da övüyor. Yani övüyor da bitiremiyor övmekten. Ben de altına yazdım. Ali Kara kafir olarak, olarak ölmüştür diye yazdım. Adamın bana verdiği cevap ya iki üç tane ya da dört beş tane ağlama işaretiydi. Yani evet doğru söylüyorsun, Ali Kara hocamız kafir olarak öldü dedi. Bana işte sen nasıl Ali Kara hocamıza bunu dersin ya da delilin nedir diyemedi. Çünkü delilleri biliyordu. Yani ortaya koyduğumuz delilleri çok iyi biliyordu. Çok iyi bildiğinden dolayı da ağlama işareti koydu. O yüzden ben buradan e, İsmailağa Ululama Heyeti'ne ve İsmailağa'daki bütün e, ilim ehli olarak bulunan adi oğlu adilere sesleniyorum. Siz hakkı bu kadar yakinen bildiğiniz halde, İnsanlara bilmiyormuş gibi kör ve sağır olarak e, nasıl davranıyorsunuz? Gerçi münafıkların en büyük e, meziyetidir bu ama bu yönle de zaten münafıklıkta en zirve noktaya ulaştığınızı ispat ediyorsunuz da. Akabininden İsmail Hünerlice'ye, o çok hünerli olduğunu iddia eden Hünerlice'ye sesleniyorum. Yani bu Adi oğlu Adiler, İsmail Hünerlice de Adi oğlu Adi. En başta zaten İngiliz kraliyet düğmelerini takmış, İnşallah ibadetle eskitiriz diyen İngiliz ajanı Cübbeli Ahmet. Arkasından onun en büyük yavşaklarından olan İsmail Hünerlice. <coughs> Ondan sonra zaten e, biz Ali Kara'ya bu reddiyi yaptığımız zaman, Ali Kara tutuştuğu zaman İsmail Hünerlice'nin e, Zeytinburnu'ndaki dergahına gidip işte bizim için Mahmut Efendi'ye tapıyorlar. Tapıyor diyorlar, biz tapmıyoruz, seviyoruz diyen İsmail Hünerlice. Yani durumun iç yüzünü çok iyi bilen, Ali Kara'yla bu konuda müzakere eden, ondan sonra kafir olduklarını yakinen bildiği halde hala mümin rolü oynayabilen kallavi bir münafıktır bu İsmail Hünerlice. Çünkü çok hünerli olduğunu beyan ediyor. Yani e, biz ona dedik ki çık dedik, İngiliz kraliyet düğmesini takanın fetvasını ver. Bunu da veremedi. Bunu veremedi, kıvırmaya çalıştı. Ondan sonra niye? Çünkü Cübbeli'nin en büyük yavşaklarından, en büyük destekçilerinden biri o. Yani belki de Cübbeli gibi o da bir İngiliz ajanı. Bilemiyorum. Ama çok büyük yardakçısı olduğunu çok iyi biliyorum. Yani sürekli zaten kendi sohbetlerine gelen veya Cübbeli'nin sohbetlerine gidenlere ondan sonra böyle doğru yere gidiyorsunuz diyen, başka İsmail Ağa'nın başka kurumlarına gidenlere ondan sonra gitmeyin demeye çalışan biri. Gidiyorsanız ya Cübbeli'nin ya da benim sohbetlere gelin demeye çalışıyor. Özetle bu. Yani böyle bir durum. Hakkı zaten kabullenmek sizin için çok zor. Çünkü e, münafıklık sizin artık iliklerinize, o kanınızın içindeki damarlarınızdaki o içindeki kana kadar bulaşmış. Onu söküp atmak çok büyük bir meziyet. Gerçekten kurtuluşu talep edebilecek şerefe sahip olanların yapacağı bir iş. Yani sizin e, daha çok şey söylenmesi lazım. Size çok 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 şey, yani çok şey söylenmesi lazım da. Ben buradan e, tekrardan İsmail Hünerlice'ye sesleniyorum. Hani velev ki benim bu onun hakkında söylemlerimin, söylemlerimin yanlış olduğunu, yalan olduğunu ispat edebilmesi için çıkacak İngiliz kraliyet düğmelerinin fetvasını verecek. Ya da İsmail Hünerlice'yi çok büyük mümin, ehli sünnet kabul eden avamelere sesleniyorum. Siz de gideceksiniz, diyeceksiniz ki hocam sizin hakkınızda bunlar bunlar söyleniyor. İngiliz kraliyet düğmesini takanın hükmü nedir? Bunun fetvasını verin.
Bunun fetvasını verebilirseniz ya da verirseniz bu sizin hakkınızda söylenenlerin yalan ve iftira olduğunu kabul ediyor bu insanlar. Çıkın bu fetvayı verin deyin. Yani fetvayı versin bir görelim. Bir görelim bakalım ne kadar büyük bir alimmiş. Gerçekten kurtuluşu talep eden büyük bir alimmiş görelim. Ama bunu yapamayacak. Bunu ne zaman yaparlar? Ancak ve ancak cübbelinin fişini çekmeye hazır olduklarında ya da fişi çektiklerinde yaparlar. Bunun dışında bunu yapamazlar. Çünkü biliyorlar ki Cübbeli İsmail Ağa'nın e, afişi diyeyim ya, e, reklam yüzü diyeyim yani. Cübbeli İsmail Ağa'ya çok büyük gelirler getiren bir e, reklam yüzü. O ondan kolay kolay vazgeçemezler. Nasıl vazgeçerler? Gerçekten o uluma heyeti cehenneme düçar olacaklarını yakinen bildiklerinde, o cehenneme gideceklerinden emin olduklarında o zaman diyecekler ki biz bu kadarlık bir kulluk geçmişimiz var. Bunu heba etmeyelim. Bu ortaya koyduğumuz bozuk itikatları bilhassa cübbelinin ortaya, ortaya koyduğu bozuk itikatları beyan etmemiz lazım. Onun için önce cübbelinin bir fişini çekmemiz lazım demeleri lazım ki akabininde zaten e, bu bozuklukları beyan edip Mehdi'ye gelip cehennemden kurtulmak için biat edebilsinler. Bu iş aslında bu kadar açık. Bu aziz ve celil olan Allah'ın fazlı dilediğine verir. Allah büyük fazlın tek sahibidir.